Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sera Kız şunun sesine. Bugün sizlerle Sera ile aşkım ee, evcilik oyunu gibi bir şey oynayacağız arkadaşlar. Biz okula geç kalıyoruz. Yatak odamız. Değil mi aşkım? Ay ay Galatasaray olmuş. Al şunu al. Galatasaray olmuş ya. Galatasaray olmasını hiç sevmiyorum. Fenerbahçe'yi de sevmiyorum gerçi ama Fenerbahçe'yi orta seviyorum işte. Orta ne demek ya? Tövbe estağfurullah. Ay karavana nereden giriliyor? Bu karavan arkadaşlar insanın yüzüne açılıyor. <laughs> Ee, bunu ayarlayayım ben. Böyle değil, hayır. Abi bunu da Sera yapabiliyordu. Ben Heh. <coughs> Sakız çiğniyorum arkadaş. Au! Ahem, video böyle şeyler çıkmasın. Parkurumuz var. Yapalım. Kolay bir tek bloktan böyle yürünüyor. Sera biliyor mu bunu bilmiyorum. Yani bazen de düşüyorsunuz böyle durursanız. Durursanız düşüyorsunuz. Ama koşarsanız düş, düşmüyorsunuz. Yani koşarak geçerseniz düşmezsiniz. Ben yavaş yavaş size göstermek için yapmıştım. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Heh. <laughs> Ben böyle zıplayamıyorum. Minik minik. Ay kafama çarpacaktım. Ay burnum esnedi.